Dağ rüzgarlarıyla konuşur, kekik kokusunu solurduk. Çocuk gülüşlerimiz, büyük hayallerimiz vardı. Dağları devirir, okyanusları aşardık. Oysa yaşam telaşının bir nefeslik rüzgarında dağılıp, bir damla suyunda boğulduk. Hazin bir öyküyüz nicedir, kör bir yokuşun karanlığında. Oysa bütün güneşi koydum avuçlarıma. Umudu sana, sancısı bana düştü. Uzadıkça sahipsiz gölgeler, soğuk bir gecede son buldu. Zaman. Kör bir kurşunla vuruldum düşlerimden. Hoyrat rüzgarlarla savrulup gittim. Göğsümün kafesine sığmadı hiçbir acı. Susmadan önce duyduğum son türkü, Bahtiyar türküsüydü. Sonrası, sonrası boşluk. Oralardan geçen bütün anka kuşlarına selam söyle. Mavi yağmurlar okuyacak artık şiirimizi. Mavi yağmurlar okuyacak artık şiirimizi.